Eğleniyoruz, ne var?
Oyun parkı mı? Şu görüntülerinizi aileniz izlemiyor da bir başka hareketlerinizi aileniz izliyor
Evet canım, şu an. Ay
Yanlış bir hareket değil
ya.
pardon da ne yaptık aileniz
mi Didem?
Ha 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 ho, içeride yapmadığınız kalmadı.
izlemiyor derken? Ee ne var bunda?
Gülebiliriz.
Ailenin kötü olacağı ne var bunda?
Ha, oyun parkı mı burası? Ne yapıyorsunuz?
Evet, oyun parkı.
Nerede, nerede
Şu
E, ona
olduğunuzun farkında
an oyun.
bakarsan tiyatro mu ki
mısınız?
Hayır, şu an
oynuyoruz o zaman Didem?
Nerede olduğun...
oyun parkı olarak kullanıyoruz.
Senin bir kere damat adayın var. Sen ona niye uyuyorsun ki?
İyi de kötü bir şey yapmadık ki sonuçta. Gülüyoruz, eğleniyoruz.
Ne yaptı şimdi kız?
Dediğimi anlayacaksın.
Burada herkes her şeyi yapıyor. Taklitler yapılıyor, her şey yapılıyor. Burada biz iki kahkaha atınca mı problem oldu?
Taklit başka bir şey.
Vallahi atıyorum bak.
Sizin yapmaya çalıştığınız şey başka bir şeye çocukların
Ha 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 ha.
Ne yapması yani?
önünde.
Çocukların önünde mi?
E, arkanızdan ki gelen eleştirileri bir duysaydınız daha net anlardınız.
E, yüzüme konuşsunlar öyleyse. Beyler, bir şey sormak istiyorum.
Ay bir dakika.
Arkamızdan Didem bir şey dedi, arkamızdan konuşmuşsunuz kalk
Bu beni koruyamaz. Ne dedi?
Hayır, şey, kötü bir şekilde eleştiri yapmışsınız.
atmamıza.
Neye eleştiri yaptınız?
Ne, ne demişiz mesela kötü olarak ne oldu?
E, e, soruyorum.
Nedeni bilmiyoruz. Dedi ki aileniz izliyor, ne biçim davranıyorsunuz? Arkanızdan nasıl yorumlar yapılıyor? Çocuklar nasıl eleştiriler yapıyor?
Tamam. Ne yapmışız?
İşte bilmiyorum.
Soruyoruz işte Ünal.
Barış dedi ki ailem ailem dedi dedi. Böyle dedi gülmeler mölmeler dedi sadece. Çocuk onu
E, ne
Kime dedi?
söylüyor.
varmış ailem demekle bu eğlenmenin, gülmenin neyi varmış?
Bir saniye Gamze, bir dakika.
Ben de sonra ev hali.
Anlamadım. Kim dedi?
Ben dedim ki aile izliyor yani ailelerimiz izliyor ya.
Evet. Evet.
Normal dedim hani bu şekilde ma- makara yapmamız, kura yapmamız. Sonra dedim ki ee, ev hali dedim, normal dedim. Bir şey demedim. Sonra Ünal bir şey dedi.
Hayır, şimdi ailem onu izlemesi biz ne yaptık?
Ya bırak, Didem kışkırtmış işte, bırak ya. Öf, şimdi
Başka bir şey söylemedik. Sen
Sibel bir şey, bir şey
o
şimdi ya
söylemedik
şimdi o morali bozuk oturuyor ya orada.
şey mi ya, külhan bey misiniz ya?
Bizim gülmemiz rahatsız oldu, bizim gülmemizden kışkırttı işte, bu gelelim burada kavga edelim diye.
Hesap mı sormaya geldiniz?
Anladın mı?
Yani sonra aile ne izliyor? Ben ondan sonra aile izliyor. Bunlar ne yapıyor?
Ya ailemiz izliyor ya burayı Sibel.
Ee ne yaptık?
Ailelerimiz izliyor ya.
Tamam izliyor, biliyoruz.
Ben de dedim ki ev hali işte.
Tamam ya K K K K K K merdivenlere çıktınız ya.
Evet.
O da dedi ki aileniz izliyor dedi. Biz dedi bu şekilde dedi. Burada dedi.
E burada skeçler yapılıp hep beraber gülüyoruz. Onlara aileniz izliyor deniliyordu, alkışlanıyordu. Buna mı şey yapıyorsunuz yani?
Ne yapıyoruz böyle?
Hayır, ailenin
Sen diyorsun aile izliyor. Gülmede ne var bunda?
Ya bana niye söylüyorsun kızım?
izlen bir dakika, ailenin izlenmeyeceği ne yaptık
Barış'a söylesene ya.
Açıklama yaptığın için
biz?
Sibel ailemiz izliyor yani.
söylüyorum Ünal.
Her ne kadar da burada ailemizi temsil ediyoruz.
Evet gülüyoruz.
Gelin adayı.
Ailem gülmemi istiyor. Güldüm kalk attım. Ne var bunda Barış?
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam ya normal normal bir normal bir tavırda bir espri aranızda espri yapıp gülseniz bir şey demeyeceğiz zaten de.
Bizde bize bir şey yok dedik biz de. Günlük ev hali dedik. Makaranı yap, kukaranı yap dedik.
Burada
Biz aramızda espri yapıyoruz zaten.
Ya zaten Barış size kötü bir şey söylemedi ki, ev halidir dedi. Gülerler normal dedi. Siz niye geldiniz anlamadım.
Hayır bak, altından şimdi şöyle bir cümle geliyor ya, ailemiz izliyor.
Aile. Heh.
Aile izleyecek, yani aileyi izlettirmeyecek ne yaptık az
Ya o
Heh.
önce biz?
işte kötü bir şey yapmadınız. Şimdi sen Barış'a bu soruyu sorarsan cevabını alamazsın Sibel.
E o zaman aileyi niye sokuyorsunuz?
Ve Gamze, size sesleniyorum buradan.
Kime soracağız?
O zaman aileyi niye sokuyorsunuz?
Hayır, kimseyi sormuyor bu çocuk. Bu çocuk şimdi size an- anlatmaya kalkarsa zaten anlayamazsınız. Ben o yüzden araya girdim.
Doğru.
Ya senin ben var ya.
Hay canım, birilerine gülmemiz dokunmuş, ondan böyle oldu, anladın mı?
Evet.
Birilerine gülmemiz iyi dokunmuş.
Kurtaracak diye daha da batırıyor ya.
Evet, fark ettim şimdi, evet.
Hmm.
Gerçekten öyle yani. Çok da güzel.
Yani bu demek oluyor ki daha çok güleceğiz, daha çok dokunacak.
Sürekli... Evet.
Orada o suratı beş karış oturuyor ya sevgilisiyle, o yüzden rahatsız olmuş.
Sibel gülün. Her zaman gülün.
Öyle zaten. Her zaman. Bundan sonra ağlamak yok, gülmek var.
Ha.
Çünkü ağlamam için bir neden yok.
İsteyen istediği kadar rahatsız olabilir.
Bir şarkıyla devam edelim mi?
Allah'a şükür ben de yirmi beş yaşındayım, o da yirmi beş yaşında. Ailemiz izliyor ve kim nasıl davranacağını burada çok iyi biliyor. Kimsenin ailesi kimseyi ilgilendirmiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Herkes kendi ailesine baksın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam bak şimdi Didem'in yapmak istediği buydu zaten. Yürü kalk geç içeriye geçelim. Geç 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 ya, konuşulacak bir şey mi var Allah'ın aşkına? Allah'ın aşkına Didem'in nasıl şu an yaptığı şeyi anlamıyor musun?
Yani burada kahkaha atmak suç, ağlamak suç. Gerçekten hiçbir şey demiyorum ya. Yemin ediyorum hiçbir şey, hiçbir şey demiyorum.
Bana bir şey diyemezsin, öyle kinayeli kinayeli de konuşma yani. Tamam mı? Şey, Külan Bey misiniz bu evin siz ya? Gelmiş hesap soruyor bize.
Gamze ile bugün Didem birkaç kez yorumlaştı Gamze ile Sibel'in e- eğlenmesi üstüne. Ve e, Sibel bunun üstüne üzüldü. Gamze tepki gösterdi. Biz eğlenince niye sorun oluyor? İşte siz taklit yaparken iyiydi moduna getirdi. Birincisi biz taklit yaparken herkes gülümsedi ve biz kimseyi kırmadan, incitmeden e, insanları güldürmeyi baş, başardık yeteneklerle. Onların ikisi ortada boş boş gülünce insanlar tabii ki de garipsedi, bir yorumlar yaptı. Tabii e, kim kimsenin gülmesi, eğlenmesi aslında hiçbir problem teşkil etmiyor ama boş olunca insanlar da sorguluyorlar ve haklılar.
Biz az önce orada kahkaha atıyorduk, bayağı güldük, eğlendik, makara yaptık Sibel'le baş başa. Üç, üç erkek de damat adayı da, adayı da orada oturuyordu. E, içeri girdik Sibel'le. Didem de dedi ki bize, size hani ne oluyor dedi, iyi misiniz dedi, aile izliyor programı dedi. Hani biz de dedik ki ne var? Hani
Direkt aile izliyor diye bak öyle yan, yanlış anladınız bir birbirinizi ya o, olay.
hayır canım, ben sana olanı anlatıyorum. Öyle söyledi. O da ondan sonra dedi ki hani ne var dedik, ne yaptık ki dedik, yani aileyi sarsacak. Hani yirmi beş yaşındayız hepimiz, ne yaptığımızı biliyoruz yani. Ondan sonra Didem dedi ki damat adayları dedi öyle konuşmuyor, hani bir gidin sorun isterseniz dedi. Damat adayları da hiçbir şey söylememişler. Hani keşke bizim mutluluğumuzla insanlar burada mutlu olsa.
Hayatım, hayatım bak bir de bizim bizim taklit örneğimizi veriyorsunuz da biz bunu hatta siz yapın diye bize yalvardığınız hani tab tabiri caizse yalvardığınız bir olay.
Ay ne kadar güzel gülüyor, eğleniyor kızlar dese herkes.
Biz zaten burada kimseyi kır kırmadan, incitmeden bir taklit çıkardık ortaya. Ki hani bu tüm herkesin güldüğü bir şeydi ama siz sadece kendi başınıza gülünce insanlar size anlam veremediğinde hani ne yapıyorsunuz, ne oluyor dendi.
Aa, mutluyuz, eğlen, mutluyuz ya.
Olabilir.
Ağlayınca, bak ağlıyoruz. Ağlayınca moralin bozuk olduğu için ağlıyorsun. E mutluysan da mutlusun. Mutluyuz yani. İki arkadaşız.
Tamam, mutlu ol.
Burası bizim evimiz ve ilgilendiğimiz bir damat adayı yok. Baş başa eğlendik.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.